Bekle, ecelin geliyor, bekle. Bekle, geliyorum, bekle. Yat oğlum aşağı. Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden ağır silah modunda üst bölgesine devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde şöyle çatıyı alabilirsem ben. Bir saniye, millet gelmeden. Ardacım. Düştü. Tamam. Nereden attı lan onu? Yat oğlum aşağı. Sen bana mı geleceksin? Ha? Sen bana mı geleceksin? Burayı basacaklar herhalde arkadaşlar. Sıkıntı çıkacak burada. Ben size söyleyeyim. Sağlam bir loot yapmam lazım benim. Şu arkadan atış geldi değil mi daha demin? Her yer dolu bu arada. Güzel. Şimdilik üssün hakimiyeti bizde. Ama her yerde de adam var. Ver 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 ver. yedi altmış iki lazım olacak, ver. Burada dürbün yok ki. Dürbünümün olmadığını biliyorsun ve sıkıyorsun ya, helal olsun sana. Ben var ya herhangi bir kaza kurşununa gidersem gerçekten üzülürüm bu arada. Ciddi anlamda üzülürüm. Sağım, solum, önüm, arkam her yerde adam var şu an arkadaşlar. Aynen aynen, baksana adam inat etti, salmıyor orayı ya. Orada Severni'den gelenleri durdurabilir miyim bilmiyorum. Gördüm. Gelemez ama buraya ya, oynatmam ben onu buraya. Benden haberi yok herhalde şu an. İyi bir şey bu. Orayı M G L atarım bu arada. Bu olursa sıkıntı olur ama. Kankam bunu yedim ve düştün. Çok iyisin Danger. Çaldı mı kilimi? Oğlum Mustafa sen naneyi yedin. Sen var ya şu hayatta yapmaman gereken çok nadir bir şeyden birini yaptın. Kilimi çaldın benim. Naneyi yedin oğlum sen Mustafa. Ee, ben de yapmamam gereken bir şey yaptım. Şu an adamı görmeden sıktım. Dört tarafımda kuşatıldı arkadaşlar şu an. Ne yapmam gerekiyor hiçbir fikrim yok. Seni vururum ama gel. Ha, anlarsın şimdi kilimin çalınmasının ne demek olduğunu. Ödeştik mi? Hayır. Sen benim kilimi çalarak hata ettin. üç dakikası var. üç dakikaya bura açılacak. Arkadaki elemanda dürbün var mıdır acaba ya? Riske de atmak istemiyorum. Evet arkadaşlar beşinci kili de geride bıraktık daha demin. Buraya sağlam bir baskın gelecek bu arada. Sağlam savunmam lazım benim burayı. Vallahi gördüm tepeden. Da göstermez ki. Tek yeri şimdi Mosin'i var. Kask yelek iki seviye. Gerek yok. Severni'de de silah var. Benim oradaki silahı almamı bekliyor ha bu arada. O zaman geçecek harekete. Sıkıntı çıkacak ama ben size söyleyeyim. Benim için önemli olan Severni ya. Severni bana rushlamasın da kaç kişi olduklarını bilmiyorum çünkü en azından o tepedeki bir kişi. Ve korkak bir arkadaş, rushlayamıyor. Şeytan diyor git o arabayı al, onu vur. Da gerek yok. Kalmış bir dakika şurada. İnşallah A W M ve dörtlü çıkar da yargı dağıtırım. Şimdi Severni de var değil mi? Pochinki de var. Bir de Stalber de var. Şu silahları bir işaretleyelim önce biz. Sıkıntı çıkmasın. O var ya şimdi silah açılacak. Oraya öyle bir açı alacak ki. Oy, helikopter falan geldi oraya. Ne iş? Oğlum Mustafa bekle, senin için geleceğim oraya, bekle. Şu bir açılsın silah, bekle. Geleceğim. Özellikle senin için geleceğim, bekle. Silah açıldı. Okey.
Yaptığınız ayıp ama arkadaşlar. Helikopteri patlattı, kaçıyor. Vay ahlaksız herif. Tamam döneriz sana bro. Bu elemana rushlayacaktık biz değil mi? Doğru. Ne güzel spreydi o öyle ya. Yok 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 yok, sen oradan A K ile vuramazsın beni. Yok yok yok. Çıkamayacağız herhalde buradan ya. Oğlum beni bir salın ya. Allah aşkına beni bir salın ne olursunuz ya. Tepedeki de oynatmıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ya SİHA var da kullanmak istemiyorum şimdi senin için birader. Dürbün falan vardı ya. En azından lazerini alabilirsem. Bir saniye, şuradan geçen birini mi gördüm? Abi yemek almaya gittik, elimiz soğumuş hemen. Bir şey diyeyim mi? Orada bir sıkıntı dönüyor ama adamlar A W M almış usta ya. Benim o tepeye bir siham var bu arada ya. Var var. En azından bir görüş açımız olur. Kim nerede? Ee, soldaki hala orada evet. Soldakini bir darlayayım mı ya şununla? Tık. Oy. O baygın. Şimdi dur bir saniye. O tepeyi indirmem lazım arkadaşlar. Sıkıntı çıkar çünkü. Hadi oğlum. Oo, bunun arkadaşı beni ikili darlıyorlar. Muhteşem. Aldım oğlum sizi. Çok güzel. Bir yerlerden sıkıyor bu ama nereden sıkıyor? Aa gördüm tamam. Gel lan buraya. Allah aşkına bana rushla ya. Kaçma kaçma gel. Fırsat bu fırsat arkadaşlar. Bastık bastık basamazsak alamayız daha burayı. onuncu kill'i de geride bıraktık. Gayet güzel ilerliyoruz. Hızlı bir şekilde yolumuza devam edelim. O gidip arkadaşının kartını alacak. Oradan bir iki kill çekebiliriz. Bekle geliyorum bekle. Tamam ben buraya kadar getirmesi bile bir şey benim için bu. Oğlum düşsene. Bir şey diyeceğim, ben dürbünü niye takamadım oraya? Ulan bir dürbün takamamak bu kadar zorlamamalı insanı ya. Naneyi yedik galiba arkadaşlar. Sağ taraftan açılsam. Yemem oğlum ben onu. Manyak. Bir daha atsana ondan hadi. Yüreğin yetiyorsa bir daha atsana. Şimdi arkadaşların seni nasıl kurtaracak onu düşün. Seni kim nasıl kurtaracak benim elimden? He? Nasıl kurtarılacaksın? Çok güzel. Diğeri galiba geçebilecek arkadaşına ya. Allah'ın kolsuzları. Bu kadar mı kötü oyuncularsınız oğlum siz ya? Gayet güzel arkadaşlar. on üçüncü kill'i de geride bıraktık. Hızlı bir şekilde kalan sekiz kişi diyeceğim. Oyuncu sayısı azalıyor gitgide. Let's go, let's go, let's go. Galiba A W M şu elemandaydı ya. Gayet güzel ilerliyoruz. Daha yedi kişi var karşımızda. İnşallah hepsini vurabiliriz. Fişek atıldı önünden. Hemen gideceğim oraya. yüz yirmi yönüne. Adam var yani orada. Ver ver ver. Çanta ver. altı x ver. Şu elemanların da lootuna bakmam lazım. Sende ne var? A W M sende değil mi? Versene o A W M'yi bana. Aa kamuflajı var. Bir saniye, A W M'si mi yok? dokuz kişi kaldı karşımızda. Gayet güzel ilerliyoruz. Çok da uzak değilmişim ya alana. Verdim bir A W M oğlum. Avuk mu? Ver lan. Ya çok lootla vakit kaybettim ama araç yok arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıntı çıkacak bana. Neyse kaskı yeleği tazeledik. Buradan oyun vereceğimi düşünmüyorum. Adam mı var? Usta sen ne yapıyorsun orada?
Ay. Marco ne yapıyorsun orada? Marco'cum on dördüncü kilim olduğun için çok teşekkür ediyorum sana. Çok güzel. İşte bak arabanın olması gayet iyi. Hızlı bir şekilde biz devam edelim arkadaşlar yolumuza. Gayet güzel ilerliyoruz. Oyun Rozhok tarafında bitecek herhalde ya. sekiz kişi kaldı. Güzel. Hadi oğlum şöyle güzel bir win almak istiyorum. Hadi lütfen. Let's go.
Two hours later.
Şu evler dolu galiba bu arada. Nereden sıkıyorsunuz lan? Adam mı çağıracaksın? Çağır. Galiba yakından adam çağıracaklar ya. Adam çağırdı evet. Tahmin ettiğim gibi. Bekle ecelin geliyor bekle. Gördüm. Vallahi gördüm adamı. Çalamazsın kilimi, çaldırtmam. Çaldırtmam kilimi. Gayet güzel arkadaşlar. on altıncı kili de geride bıraktık. Şimdi kalan elemanlar nerede? Hayır hayır hayır. Bekle, seninle ilgileneceğim. Şuradaki vurmasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin Rıza. Karşım kaldı. Karşım kaç kişi ve nereden gelecekler hiçbir fikrim yok. Çok heyecanlıyım şu an. on yedinci kili geride bıraktık. dört kişi kaldı karşımızda. Squad takım olabilirler. Arkadaşlar alana girmekten başka çarem yok şu an. Gördüm vallahi gördüm birini. Sudan geçecekler bunlar. Canı bir ha. Görmüş. Ya oğlum salak mısın? Arabayla ilerlesene bir Rıza. Hayır ya, alana ölmeyeyim lütfen ne olursun. Hayır. Kimse kimseyi vurmasın lütfen. Tamam iki kişi eve çıktı gördüm. Şu önümdekini vurmak istiyorum aslında ya. Hava saldırısını atarak onu vurmayı planladım ama başarabilir miyim? Tam emin değilim. O evin çatısına bir tane atsam. Ya hayır ya, yirmi kille win almak istiyordum ama ben ya. Vallahi böyle olunca moralim bozuluyor arkadaşlar ya. Kalan iki kişi de herhalde evde. Oğlum ben evi hedefliyorum. Nasıl oraya atmaz ya? Böyle biraz sağa açılsam. Buradan hiçbir yerden görüşleri yok bana karşı ya. Çatıda gördüm seni, tamam kral. Ben mi sana gideceğim, sen mi bana geleceksin? Ama muhtemelen bana vermesi gerekiyor şu an alanı ya. Ev alanda değil galiba arkadaşlar. Adam diyor ki artık yeter atma diyor. Yat oğlum aşağı. Çağır arkadaşını çağır. Kurtaramaz seni arkadaşım bu saatten sonra ama çağır sen yine de. Nasıl da info veriyor benimle ilgili bak. Geçebilir mi? Geçemez. Geçemezsin aslan parçası, geçemezsin. Müsaade etmem ben sana, gel. Sana müsaade etmem ben. Sana müsaade etmem oraya geçmene. Gayet güzel. on dokuz kill. Ulan ya vurmasaydı birbirini keşke ya. Neyse arkadaşlar gayet güzel bir windi. Hemen sonuçlara göz atalım. Yine on dokuzda kal. Ne? Evet sevgili YouTube, bir One Man Squad ağır silah maçımızın daha sonuna geldik. Hemen sonuçlara göz atalım. Toplam on sekiz leş ve iki bin yedi yüz otuz bir hasar. Gayet güzel bir maçtı benim için. Oynarken gerçekten çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir şey takıldı aklıma.
Benim killim on dokuz olması gerekmiyor muydu? Her neyse bir kill de bizden olsun P U B G Mobile. Artık bıktım, yeter ya. Yani ben oynarken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın ki atmış olduğum her videodan anında bildirim alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle ekranın sağ ve sol üst kısmında videolar olur. Onları da göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.